Ekranlarınıza geliyor. Ustam, ellerine emeğine sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz.
Kaç yılını verdin bu sanata?
Ya, çok yıllar verdim de şu anda son 10 yıldır devam ediyorum bu işe.
Evet.
Bıraktım, tekrar başladım yeniden.
Evet. Nasıl başladın?
Ya işte bir çocuk beşiği yapmayla başladım. Ondan sonra evet, evet çocuk beşikleri yapmayla başladım.
Evet, şöyle gösterelim izleyenlere.
Biraz eleme, evet, aynen, aynen.
Tamamen el emeği, göz nuru.
Evet, evet.
Tamamen elinde yapıyorsun.
Elimde, hepsi elimde.
Ağacı oyuyorsun.
Ay, oyuyorum, yapıyorum.
Makine kullanmıyor musun?
Makine kullanmıyorum. Kuşki, keser, bu aletleri yapıyorum.
Bizi zehirlemeye devam ediyorlar.
Lan bakar mısınız? Beşik yapmış. Nasıl güzel elleriyle. Kolay değil. Tamamen el emeği, göz nuru.
Doğayı kirletmeye devam.
İşte ustalık bu, sanatçılık bu. Üzerinde işlemiş böyle. Gerçekten yapmadığı hiçbir ürün yok.
Biz doğayı kirletmeyi çok severiz.
Mutfak eşyaları, sunum tahtaları, aksesuarlar, işte tepsiler, beşikler, işte minik sandalyeler.
Açgözlülüğün son noktası.
Nerede o minik sandalye vardı demin görmüştüm. Efendim inanın yok yok.
Evet, aç gözlü komşumuz.
Bakın orada bir sandalye var. Bakın nasıl şirin. Özellikle efendim böyle işte salatanızı koyabileceğiniz, kahvaltılık ürünlerinizi koyabileceğiniz sunum tahtaları ki özellikle son yıllarda çok yaygın.
Ve bütün koku benim evime giriyor.
Bakın böyle çerezlikler var.
Pimapenlerim eski olduğu için.
Yani gerçekten çok güzel. Yok yok, inanın yapmadığı hiçbir şey kalmadı.